Evet değerli izleyenler, tekrardan merhabalar. Bugün Yeni Mahalle'deyiz. Yeni Mahalle'de çok güzel bir konumdayız. Merkezi bir konum, çarşıya yakın, hastaneye yakın, Altınkum plajına yakın, buradan turizm lisesine yakın, Carrefour, Migros, bütün alışveriş merkezlerinin olduğu bir konumun tam ortasındayız değerli izleyenler. Videoyu burada başlamamızın sebebi manzarayı size böyle tanıtmak istedik. Köşe başı bir binadayız. Ara kattayız, ön cephedeyiz. Asansörlü bir binadayız. Dilerseniz yürüyerek, dilerseniz asansörle bu dairemize çıkış yapabilirsiniz. Dairemizin yavaş yavaş balkonundan videodan size gösterip yavaş yavaş oturma salonu ve mutfak alanına doğru geçiş yapalım. Oturma salonu ve mutfak alanını görmüş olduğunuz gibi televizyon ünitemiz burada. Burada oturma alanımız böyle bu şekil. Burada gene bir Fransız balkonumuz var. Etrafımız oldukça aydınlık. Çok güzel bir dairedeyiz değerli izleyenler. Gene led spot aydınlatmalarımız görmüş olduğunuz gibi kullanılmış. Mutfak alanımız, buzdolabı alanımız, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi alanlarımız burada mevcut değerli izleyenler. Açık mutfak salonumuzu tanıttıktan sonra W C banyomuza geçiş yapalım. Dairemiz tam bitmedi. Bitmediği için duşakabini takılı değil ama gene böyle W C banyomuzu size gösterelim. Gene geniş bir W C banyo. Burada havalandırması mevcut. Gömme rezervuarlı lavabomuz. Görmüş olduğunuz gibi yerlerimiz fayans, duvarlarımız fayans. Komple kalorifer petekleri, her şey yeni takıldı. Gene burada çamaşır makinesi yerimiz de mevcut değerli izleyenlerimiz. Termosifon yerlerimiz mevcut. Oldukça kullanışlı bir W C banyo. Yatak odasına geçiş yapalım. Yatak odasında görmüş olduğunuz gibi ön cephe, gene balkonu da var değerli izleyenler. Yerlerimiz fayans. Duvarlarımız gene led spot aydınlatmaları. Gene burada bir Fransız balkonumuz mevcut. Böyle açılır kapanır değerli izleyenler. Gene burada bir balkona çıkış alanımız mevcut. Süleyman balkonu da göster değerli müşterilerimize. Ön cepheye bakan bir odamız yine değerli izleyenlerimiz. Fiyatı oldukça iyi. Fiyatı güzel olduğu için direkt gelip çekme kararı aldık. Altınkum plajına bir kilometre uzaklıktayız değerli izleyenler. Çarşıya yakınız. Görmüş olduğunuz gibi gene videoda bahsettik, kalorifer petek yerlerimiz hazır bir şekilde takılı. Çocuk odasına gelmiş oldum. Gelecek olursak çocuk odamızda yine normal bir şekilde yerlerimiz fayans, etrafımız led spot aydınlatmalarıyla donatılmış. Gene burada Fransız balkonumuz mevcut. Açılır kapanır. Yeni mahallede olduğumuzu söylemiştik. Altınkum plajına yakınız, Carrefour'a yakınız, hastaneye yakınız, cemevine çok yakınız. Merkezi bir konumdayız ve köşe başı ön cephe bir dairedeyiz. Asansörü de var ve sıfır daire. Bu dairemizin fiyatı bir milyon yedi yüz elli bin T L. Gene bu apartmanda bir artı birimiz de var. bir milyon dört yüz, iki artı birlerimiz bir milyon yedi yüz elli ve güzel dublekslerimiz mevcut. Asansörlü bir yerdeyiz. Dublekslerimiz de iki milyon yedi yüz bin liradan satışa sunulmuştur. Daha detaylı bilgi için alttaki yazan numaralardan bizi arayıp kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum.